Adının başına Fatih koyalım, sonuna Sultan koyalım. Nasıl yine uydurdu ama. Çeçenlere söyledi falan filan.
Oğlum.
Ben bastım ya.
Bağışlamam. Hayda, eskorta.
Çok şaşırdım.
Matematik sorusu çözdük biz.
Aynen.
O ona gitti, bu buna söyledi ama söylenen kim gibi.
Aynen.
Ne dedi sonra? Falan filan dedi.
İki rekat şükür namazımızı kılıp intihar edeceğiz yani.
<laughs> Bir rakı içtikten sonra ama önce rakı içeceğiz.
<laughs> Tabii tabii.
İskender Büyük, diğeri gerçekten büyük karakter. Çoluk çocuk yakıyor.
Yarın evraklarınızı getirin İskender Büyük'ün yanına sigorta girişinizi yapın.
<laughs>
Kusura bakmayın bu arada benim de ilk deneyimim. Ee, Mustafa mıydı ismi?
Evet.
O gündü, o, o gündü değil mi?
Mahmut.
Mahmut.
Okan da diyebiliriz sana.
Çağatay.
Arkadaşlar yeni formatımıza hoş geldiniz. Hepimizin eğlenerek seyredeceği yepyeni formatımızın adı İkonik Replikler. E, format hakkında kısaca böyle biraz bilgiler vermeye çalışayım. Özellikle kült olmuş, hepimizin diline pelesenk olmuş dizi ve filmlerden bazı replikler hazırladım. Bu repliklerden size sorular soracağım. Bir kısmı şıklı olacak, bir kısmı da direkt olarak repliği verip sizden bu repliğin o sahneyi hatırlamanızı veya bu repliğin kime söylendiğini rica edeceğim. Varsa söylemek istediğiniz bir şey o güncüm önce senden başlayalım.
Valla kendi aramızda yeteri kadar rezil olduk. Biraz da YouTube alemine rezil olalım istedik. İnşallah hayırlısı olur.
Hayırlısı olsun. Çalışmana güveniyoruz kardeşim. Sorular aynen.
Biz aramızda çok güldük. <laughs> Şimdi de
Biraz da kendi herkes bize gülsün.
Şimdi de herkes bize gülsün.
biz aramızda çok güldük ama siz asla gülmeyeceksiniz.
<laughs>
Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Bu bölümümüzde Kurtlar Vadisi'nde dillere pelesenk olmuş.
Başlayabilir.
Biraz da racon replikler hazırladım size.
Tabii ki.
Birinci sorum. Eroin çarık mı ki modası geçsin? Abuzer Kömürcü mü? Hüsrev Ağa mı? O gün.
Ben de. Hüsreva. Şeyde Karahan'la hapa başlatacakken söylüyorsun bunu. Hapa başlamıyordan.
O günün yalnız bastıktan sonra ekstra düşünme süresi de.
Tabii tabii tabii. Hatta sonrasında şeyde de orada işte başta Doğu'yu söylemiştim ona.
Kardeşim hasta günün.
Adının başına Fatih koyalım. Sonuna Sultan koyalım.
Aynen.
Çağa çağa kapat Karahanlı.
Aynen.
Devam ediyorum. Bir adamı sabah görürsem önemsemem. Öğlen görürsem tesadüf derim. Ama akşamda görürsem Aslan Akbey mi, Polat Alemdar mı?
Polat Alemdar. Sultanahmet'te kitapçılar kardeşim en son gördüğünde.
O gündeki bu hırs ve kin, nefret soruyu bile sordurmuyor, farkında mısın?
Aynen ortasında bastı.
Soruyu sorabilirsem bu sözü kim söylemiştir? Yengeye Elif dedim. Abdülhey mi? Memati mi?
Memati. Arabaya binince
Yenge Elif dedin usta.
Ustayı bilerek söylemedim de.
Elif seni seviyorum diye gitti kapıda.
Aynen. Ebru muydu yenge?
<laughs> Ebru.
E, şey, ya küçük Elif'in annesi.
Ebru. Ebru lan Ebru.
Ebru.
Ebru muydu? Ebru'ydu.
Annesi mi?
Ya küçük Elif ondan olmadı mı oğlum?
Kulağını
İşte Polat.
Ha doğru.
tersten tutuyor. Ebru mu diyor, küçük Elif'in annesi diyor.
İşte abi Ebru Mevru ben bilmem. Bizim bildiğimiz iki tane var.
Biz Kız Kulesi'ni gördük mü sadece Elif'i hatırlarız kardeşim.
Tabii tabii.
Elif. Neyse. Buraları kesiyoruz. Devam ediyorum. Dışarıda bir erkeklik yapar, içeri düşersin. İçeride kırk karılık yapar, yine de dışarı çıkamazsın. Sen böyle oldukça bu devlet sana çok koca bulur. Bunu kim söylemiştir? Emniyet amiri mi, savcı mı?
Savcı.
Hangi, hangi savcı lan bu?
Hatırlıyor musun sahneyi? Süleyman Çakır'ın bunu söylerken
Ha, vurulan savcı, D G M savcısı.
o değil. D G M savcısından sonraki.
Ha tamam. Başka bir yerden atandı. Cezaevine geldi.
Ama şey yani cezaevi basan. O da şeydi ama böyle. Dayın böyle sertti ama ofansif agresifti o.
Evet evet. Tamam tamam.
<laughs> Ofansif agresif. <laughs>
Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Süleyman Çakır mı? Mehmet Karahanlı mı?
Bildi zaten. Buyur.
Daha basmamıştım oğlum. Mehmet Karahanlı. Baronumuz.
Herkes on yedi devlet kurduk diye övünür ama on altısı niye yıkıldı diye düşünmez. Aslan Akbey mi? Doğu Eşrefoğlu mu?
Doğu Eşrefoğlu.
Ne? Hayır Aslan Akbay'ı.
Çok şey düşündün. Ya, zor oldu. Zor oldu senin için.
<laughs>
Hayır Aslan Akbey diyor bir de.
Ama o gün bak şıkkı tam duymadan benim cümleme odaklanıp bence Aslan Akbey dedi orada.
Ben Doğu'ya odaklıyım.
Sahneyi hatırladın sen.
Ben tabii sahneye adık.
Söyle sahneyi.
An- Anlatsana sahneyi. Hangi sahneymiş o?
Ee,
Heh.
Eyvah, eyvah,
hmm.
<laughs>
eyvah. Doğu Bey'in mekanında hani bayraklar.
Arkada bayraklar vardı aynen.
Zaten oğlum adam bütün sahneleri orada.
O yani. Arkada bayraklar vardı diyor ya.
Devam ediyor.
Mithat.
Senin tarafında olanlara bir şey vermezsen neden senin tarafında olsunlar? Doğu Bey mi, Karahanlı mı?
Bunu Doğu Bey Çeçenlere söylemiştir.
Aynı fikirde misin?
Hatırlamadım açıkçası.
Cevap.
Yanlış olduğunu varsayıyorum cevabın.
<laughs> Soru mu yanlış?
Soru yanlış.
Cevabın cevabın yanlış olduğunu varsayıyorum.
Karahanlı mı? Hayda.
ÖSS'ye hazırlanır gibi hazırlanır.
Nasıl yine uydurdu ama. Çeçenlere söyledi falan filan.
Oğlum geldi ya üç tane Çeçen.
Arkada da bayrak var mıydı söylerken?
Şimdi masada vardı bayrak.
<laughs>
Oturma odasında konuşurken.
Bardak zaten dolu. Damlayana yazık olacak. O gün
Söylemene... Ben bastım ya.
Ben bastım oğlum. Çok net.
geçen Mustafa söylemişti ya para atma yarışmasında kıza, kıza ayrı atıyor,
Süleyman Çakır.
Ya arkadaş vallahi ben bastım.
çocuğa ayrı.
Süleyman Çakır.
Burada VAR'a gideceğiz. Kurguda burada VAR'a git o gün.
Göreceğiz.
Kamuyu aydınlat demedim. Beni aydınlat. Aslan Akbey mi, Doğu Bey mi?
Doğu Bey.
Mito'ya söylüyordu, hatırlar mısın?
Tabii arkada bayraklar vardı.
Mito.
<laughs>
<laughs>
Mito.
Doğru söylüyor ama arkada harita vardı bayrak.
Evet.
Harita var tabii Büyük Orta Doğu.
Bunu hızınıza güvenerek soracağım bu soruyu. Yani hiç havada bilmeniz lazım. Bu sahnede bir diyalog söyleyeceğim size. Efendim şampanya için çok teşekkür ederim. İsminizi bağışlar mısınız?
Güllü.
Beni yani çok büyük sükût hayale uğrattın şu anda.
Ama
Efendim şampanya için mi?
Sahnede kadın efendim şampanya için çok teşekkür ederim. İsminizi bağışlar mısınız dediğinde affetmem, hatırlamam.
Bağışlamam.
Bağışlamamı kim söyler?
Memati söylüyor.
Pala.
Hayda eskorta.
Evet, çok şaşırttınız bu.
Bağışlamam. <laughs> Yapıyordu bir de.
Yanında yana doğru geçiyor ya.
Tamam doğru.
Ah be. Kurda sormuşlar boynun neden kalın diye. Kafamın kalın olmasından iyidir demiş.
Tuncay Kantarcı.
Süleyman Çakır mı? Memati mi?
Seçeneklerde yok. Tahmin et.
Nasıl sallamış ya?
Şıklarda olmayanı söyledi değil mi arkadaş?
Aynen.
Tamam.
Hırs işte hırs.
Süleyman Çakır mı? Kimdi?
Memati mi?
Abi Süleyman Çakır'dır.
Süleyman Çakır. Hayır, Memati Bedriye söylüyor ya bunu.
Memati'nin doğru mu?
Doğru, doğru.
Doğru değil mi? Pusudan soruyor bak.
Doğru.
Dur.
Bildin sayıyorum bu arada.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ee, yapacak bir şey yok Mustafa'cığım.
Sahneyi söyledim. Sonra da elini alıyor, çatalla mı kalemle mi ne yarıyordu.
Şimdi Duran Emmi ile bir e, diyalog söyleyeceğim size. Bu diyalog Duran Emmi ile kim arasında geçmiştir? Şıkları da vereceğim. Kurt musun aslan mı? Hayırdır. Mekanı kendimizin bildik, destur istemeden girdik. Polat Alemdar mı? Aslan Akbey mi?
Ben kafamda cevap var.
Gireni mi söylüyoruz? Öldür. Duran Emmi'nin evine aslan giriyor.
Ben öyle bir şey dedim mi şu anda diyalogta? Nereden uydurdun oğlum onu?
<laughs> Nasıl şu an?
Diyalog verdim. Duran Emmi ile bu diyalog kimin arasında geçti?
Ha, beni aynı ma- beni aynı masaya oturttun kişiye bakar mısın?
Aslan.
Ya varsa git.
Oğlum da, sahneyi söyledim lan.
Yanlışlıkla doğruyu bildi.
Aslan cevap çünkü. Değil mi?
Ya sen cevap söylemiyorsun.
O, aslan.
Cevap söyle önce sonra sadece.
Sa- Hayır ben orada.
Tamam. Tamam kardeşim.
Tamam doğru.
Benim rahat edemediğim yerde
Kimse istirahat edemez de.
kim söylemiştir? Hüsrev mı? Lazia mı?
Yani belli evet.
Lazia.
Sen niye cevabı o güne bırakıyorsun?
Çünkü basıyor benden önce. Bastıktan sonra yine düşünüyor böyle.
Kardeşim ne şak diye cevap vermem lazım. beş saniye süren var.
Tamam hadi bakalım. Lazia'mız da doğru çıktı. Devam.
Hadi bakalım. Devam ediyorum. Bu alemde gece mahkum olan gündüz hakim olamaz. Şahin Ağa mı? Lazia mı?
Lazia.
Lazia mı?
Lazia.
Şahin Ağa diyecektim ya.
Al işte.
Mahkum deyince.
Bunu sadece Kurtlar Vadisi gurmeleri bilir. Sahneyi dün gibi hatırlıyorum.
Tabii.
Geçmem Muhannet Köprüsü'nden, su aparsa beni, yatmam çakal yatağında, kurtlar yese beni. Halo dayı mı, Hüsrev Ağa mı?
Halo dayı.
Ah!
Hüsreva nasıl böyle bir laf etti?
Ya sen şu Aşk-ı Memnu falan izler misin? Git Netflix'te.
Halo dayı bunu şey pardon Hüsreva bunu nerede söylemiş?
Neydi? Emily in Paris miydi bunu izlediği dizi? Sen lütfen git Netflix'e
Çok severim.
Nerede söylüyor bunu Hüsrev?
şeyde söylüyor, konseyde söylüyor. Ha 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 diye böyle kahkaha atıyor abi. Bunun arkasında senin bunu bağlamanı rica ediyorum.
Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden.
Peki tamam.
Yine bir şey vereceğim, replik vereceğim.
Tabii.
Bu replik kim tarafından söylenmiştir?
Evet.
Bir insanı arkasından vurmanın en sağlam yolu onun arkasında olmaktır. Sen hiç yüz yüze kahpelik yapıldığını gördün mü? Seyfo dayı mı, Süleyman Çakır mı?
Seyfo dayı.
Çakır abi. Çakır abi.
Nerede Çakır abi? Nerede söylemiş?
Süleyman Çakır.
Nerede söylemiş?
Ben hatırladım. Sahne gözümün önünde şu an ama sahne biraz flu
Öyle lan sadece.
Söyle.
kafamda. Arkada bayrak falan yok. Muhtemelen ofiste söyledi bunu.
Salağa bak, arkada Pana filmi şeyi, logosu.
Bana film Çakır'da yoktu bir kere.
Yok muydu? Yok lan, ofisinde yok muydu?
Onun ofisi biraz. Polat'ın ofisinde vardı Pana film.
Bu replik kim için söylenmiştir? En büyük o mu? En büyük o mu bilmiyorum ama çok.
Süleyman Çakır.
Kim için söylenmiştir?
Mehmet Karahanlı.
Evet. Bak, soruyu dinlemeden bastım.
Kardeşim fark etmez.
Kim söylemiştir demedim.
Fark etmez. Her türlü yapıştırırız.
Yine bir replik vereceğim size. Diyalog vereceğim daha doğrusu. Replik dedim buralarda ama diyalog vereceğim. Bu diyalog...
Yine şey mi? Matematik sorusu çözdük müyüz? O ona gitti, bu buna söyledi ama söylenen kim gibi?
Aynen. Aynen. Sen yanında on adamla gezer misin? Ben gezerim ha. O zaman on kişiden biri gelir seni kafana sıkar.
Pala.
Bravo. Bak işte böyle. Bana böyle gelecek.
Bir şey söyleyeceğim.
Pala abi.
Bunda da VAR'a giderim. Ben daha önce bastım.
Hayır.
Kardeşim sen Fenerbahçe gibisin. Tüm hakem hatalarından zaten bütün şeyleri sana verdim, penaltıları. Bırak bir tane de o çocuk kullansın.
Fenerbahçeli konuşsun. Ben konuşamayacağım.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Bu replik kime aittir? Şık vermeyeceğim.
Hı.
Hadi şık vereyim bunda da. Vazgeçtim. Soruyu sorarken şık vermeye karar verdim. Niye? Çünkü yönetmen benim. Sen onun kusuruna bakma ağam. Sahibine sadıktır ama ittir nihayetinde. Havlar.
Ben
Güzel.
Ordinarius Profesör Abuzer Kömür.
Abuzer Kömürcü.
ben basıyorum. Bunu cevap verin. Nasıl olacak?
Polat Alemdar, kötü köpek sürüye kurt getirdi sözünü kime söylemiştir? Doğu Bey'e mi? Aslan Akbey'e mi?
Aslan Akbey.
Sahneyi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum evine girdi ya. Orada Aslan sonra gel bunlar bozuktu.
Dayını çuvalla
Çuvalla getirdi. Ne dedi sonra? Falan filan dedi. <laughs>
falan filan yaptı.
Bir şeyler bir şey sordum dedi. Cevap vermedi dedi. Sıktım getirdim bir şeyler dedi.
Seni, seni o, bir de aynı zamanda zarf attı Aslan dayı. Dedi ya işte senin dedi ne biliyorsun dedi.
Ha ha ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Aslan da bununla beraber
Bırak bir kendi, kendi bilgi dağarcığını dinleyelim. Hiç yönlendirmene gerek yok.
Aslan da bununla beraber bana dönmüş olmana da sevindim dedi hatta. Al dedi.
Tamam, sen am- amcasın ben babayım mesela.
Ne dedi?
Al dedi. <laughs> Ben bundan sonra babayım dedi.
Hadi bakalım.
İkonik repliklerin ikinci bölümündeyiz. Burada size kimin adamı olmak isterdin adı altında karakterler sunacağım. Ve seçtiğiniz karakterin üzerinden diğer karaktere geçeceğiz. Seçtiğiniz karakter aynı zamanda cevabınız olacak. Farklı karakterlere yönelmek isterseniz birbirinizi ikna edeceksiniz.
Aynı taraftayız.
Aynı taraftasınız. Üzüldün mü buna?
Yani üzülmedim de kafama çok yatmadı. <laughs>
Başlıyorum. Kimin adamı olmak isterdiniz? Tuncay Kantarcı mı? Şevko mu?
Abi Tuncay ne yapacağız? Sürekli kolonya ile yıkanacağız falan.
Aman
Şevko da
olsun karınca duasıyla kardeşim. <laughs> Uyuşturucu satmıyoruz oğlum tertemiz. Bence Tuncay.
Tahta kutsağından uzak durun.
Şevko evet.
Şevko da fena değil be yani. En azından adam kentsel dönüşümü falan düşünmüş o yılda.
Tuncay yaşıyor ama şimdi.
Gerçi evet. Şevko dayın öldü.
Şevko öldü. <laughs>
Başımız boştu şu an. Şu an başımız boştu.
Şevko mu?
Şevko.
Şevko.
Peki Şevko mu Hüsrev Ağa mı?
Aa canım onu düşünecek bir şey yok. Konseye giriyorsun oğlum. Manyak mısın ha?
<laughs> Aa manyak mısın diyor.
Aa yani. Kızım var güzel.
Hüsre, Hüsreva.
Devam.
Cevap bana söylemeyi düşünüyor musunuz?
Vildan.
Hüsreva.
Hüsreva.
Hüsreva mı? Lazia mı? Vay. Burası Reis.
Yani bence ağırlık olarak Lazia.
Lazia bence de Lazia.
Burası.
Uyuşturucu işinden biz çıkalım bir.
Hüsreva biraz aynen.
Lazia iyidir.
Silah işine girelim diyorsun.
Aynen abi. Karadeniz'e açılalım.
O zaman Lazia mı? Samuel Vanunu mu? Mustafa parayı sever.
Abi her zaman para yani.
Lazia abi bence.
Gerçi Samuel de çok silikti be.
Lazia da fena. Polat'a kaç para vermişti Lazia? altı yüz milyon dolar.
Aynen.
altı yüz milyon dolar Lazia'da var para. Ha, toprağa gömülü.
Aynen.
Samuel borsalarda döndürüyor parayı.
Tabii tabii. Tabii.
Biri eski usul. Bence Lazia.
Lazia'dan devam.
Samuel devir açıp devir kapatan cinsten.
Abi Lazia'dan devam.
Lazia, Lazia.
Lazia mı? Polat Alemdar mı?
L-
E, Yani masada Polat varsa Polat'tan yana olmak lazım.
Lazia oğlum. Yüzünü müzünü değiştireceksin. Saçma sapan tripler. Gideceksin Elif'in kap kapısının önünde.
Adamı olacaksın ama. Polat ol demiyor kimse sana. Polat'ın adamı olacaksın.
Ha Polat'ın adamı olacaksın. Yak be. Lazi Lazia derim ben gene.
Yani en son Orhan gibi astıracaksın o zaman bizi yani. <laughs>
Son görevini yap Orhan.
Aynen. İki rekat şükür namazımızı kılıp intihar edeceğiz yani biz.
Bir rakı içtikten sonra ama önce rakı içeceksin.
<laughs> Tabii tabii. Lazia, Lazia,
Memleket kadar cesursan
Lazia diyelim.
Lazia.
sen de karşına çıkacak kadar cesur ol.
Gelenekselciyiz kardeşim.
O zaman Lazia mı? Damadı mı? Süleyman Çakır.
Kesin Çakır ya. Artık sal yani <laughs> Lazia'yı bence burada.
Tamam Süleyman Çakır, Süleyman Çakır.
Ama Çakır da ayrı bir karakterdir yani. Hiçbir zaman adam olmadı yani.
Çakır'da evet. Lazia'da çapkınlık yok. Çakır'da çapkınlık var.
O zaman büyük mü bilmiyorum ama en büyük. Süleyman Çakır mı?
Mehmet Karahanlı canım.
Mehmet Karahanlı.
Karahanlı abi. Kesin Karahanlı.
Tartışılmaz yani. Çağ açıp çağ kapatırız.
Aynen.
Mehmet Karahanlı mı? İskender Büyük mü?
Ben yine Karahanlı tarafındayım. Yani İskender kadar böyle devlete kendini adamaya gerek yok yani. on sene orada kal, yirmi sene burada kal.
Ama onda da yani maskeleri giyiyorum, bir kuletaları takıyorum, bir şeyler bir şeyler dönün.
Gerçi evet yani orada bir şey var.
Hançerle öldürüyorlar <laughs> seni saçma sapan. Orakla öldürdüler adamı yani.
Dikili taşta.
Adamı Sultanahmet'e aldılar.
İskender, <laughs>
<laughs> Aynen.
Dayını çöpçüler buldu.
İskender bence jitemci.
İskender fena değil aynen.
İskender Büyük mü? Kılıç mı?
Abi bence İskender yani.
İskender. İskender büyük aynen aynen. Kesin.
İskender Büyük mü? Nizamettin Güvenç mi?
Nizamettin de çok farklı.
Niz, ya ne ni İskender be ya.
Yani Şekip Mosturoğlu gibi bir karakter.
Şekip Mosturoğlu zaten hocam. İskender İskender.
Bence İskender abi İskender yani.
İskender Büyük mü? Ersoy Ulubey mi?
Ersoy kesin değil yani. O karaktersizin altında çalışılmaz.
İskender Büyük. İskender Büyük. Diğeri gerçekten büyük karaktersiz. Çoluk çocuk yakıyor.
Aynen.
İskender Büyük mü? Kirve mi?
Bence yine kalibre olarak aynı değil be.
Büyük plancı.
İskender yani.
İske Ama
Tabii o günün düşüncelerini burada göz ardı etmeyelim. Ondan da alalım birkaç.
O zaman hızlı şu soruyu.
Kirve'nin siyasi bağlantıları çok sağ.
O zaman sana hızlı şu soru sorayım baba yiğit. İskender Büyük mü? Pala mı?
Abi karakter olarak net Pala da.
Hayır, kimin adamı olmak isterdin? Dağda bayırda ne işin var benim palayla?
Evet büyük. Yani aynen. Büyük, büyüklük olarak İskender'le boy ölçüşemez.
İskender Büyük'ten devam abi.
O zaman İskender Büyük mü? Cerrahpaşalı Halit mi?
Abi Ersoy neyse Halit de onda, odur. O yüzden.
Halit değil kardeşim.
Halit değil.
İskender.
İskender büyük.
Yarın evraklarınızı getirin İskender Büyük'ün yanına sigorta girişinizi yapalım. <laughs> İskender Büyük. Hemen bu bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Emeklerinize sağlık. Güzel bir bölüm oldu. Varsa söylemek istediğiniz bir şey programı kapatalım.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Biz teşekkür ederiz.
Yeni bölümde yeni içerikler.
Soruların soruların için ayrıca teşekkür ederiz. Ama adaletli davrandığını düşünmüyorum kardeşim.
Adaletli davran kardeşim, adaletli davranmak istiyorsan Adalet Sarayı'na git. Çağlayan orada. Beğenmiyorsan Kartal orada.
<clears throat> Neyse programın değerli bir yönetmeni olarak sana bir şey demek istemiyorum ama yine yineliyorum. Adaletli davrandığını düşünmüyorum.
Yeni bölümlerde yeni içerikler, yeni karakterler ve ikonik repliklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.